Tarla tapan ettiz mi? Hiç çaşur biçtiz mi? Behzat dayıgilin uşaklar. Bayram Topçu, Ziya Topçu, Zarif Topçu. Ve yengeler.
Üzeyir. Bir de Üzeyir.
Üzeyir de var.
<laughs>
Eşkezi mi? Ola böyle çiçek çaşur topladınız mı? Ola torbayla çiriş götürem ola.
Ulan bu da göbek. <laughs>
Hı. Bizim tarlaya bak. Çocukluğumun geçtiği yerlere bak ya. Ha, bizim tarlaya getiriyorum yakını. Ha. Nerede Şirvan'ın yüzündeki agoslar.
Karşı tarafta Gürdoğlu Hemdini.
Ha bizim tarla.
Karşıda biberin tarlası, biberi.
Orada Recep'in.
Ha bizim tarlanın göbeği bak ha.
Sefeci Recep'in.
Ecemgilin cennet közesi de var.
Ay anam vay. Abimgilin tarla altta. Gözeler işte Şirvan'ın tepe. Ey gidi.
Konuş.
Buralarda hiç uhuldadız gezdiz mi? <laughs> Konuş. Salim'e söyle.
Vasayım sen Gözeler'den araba çektirdin, getirdin mi otları? <laughs>
Şaban! Şaban burada arabayı bir devirdi. Cahlan gelir mi? Boza kücünden git gücümüz sıra boza küçet aşağı arabayı.
Of anam of.
İyi gidi. Avur aşağı öküz arabasını çekti. Mahmut o çukur aşağı.
Ha buradan aşağı öküz arabasını Gülbek amcam indirmiş, Zarif emmi <laughs> öküz arabasına tepe takla aşağıya. Şu sürülerin oradan bak. Tarlanın üstünde. Ha bizim tarla be. Vay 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 vay.
Bizim Ülfet de o tarlada maranları tam yuvarlamış şeye inmiş. Arabayı devirmiş, maranlar çıkmış, inmiş tak. Avnadım gibi.
Açtın mı?
Hadi bakalım. O nereye indi?
Tamam. Hey! Behzat Topçu takımı. Zeynep abla, Mecbur abla, Hamiyet abla, amcamın kızı ve diğer çocuklar. İşte bu gördüğünüz yer eski yayla. Sizin tarlaların yeri. Şimdi ise burası verane haline gelmiş. Tanınmaz bir vaziyette duruyor. Hep yani yerler, yurtlar bütün verane olmuşlar. Sizin bizim fark etmiyor. Gözeler, eski yayla, mezireler bunlar yani hepsi verene vaziyet. Acınacak bir halimiz var. O zalim gurbete düştü buraları verene halinde babamızın yerinde. Ama gene de canımız sağ olsun, canları sağ olsun. Başka bir diyeceğim yok.
Orada ağamın tarla.
Kardeşlerin el ele, alem senin aşığın. Hadi Erzurum'a gel,
Ey gideyse yayla. Burada Dervişamgil'in çukurdaki tarla. Ha burası ha. Ha bu taşları neçe seçerdik elimizin. Burada karşı mezrelerin oralar. Orada yukarı Hüseyin topçuların tarlalar, sırtlar. Dön gel. Son kez bizim tarlaya döneyim. Hacı Behzat rahmetlinin tarlası. Dedemin tarlası. Ey gidi. Kızıltaş'a doğru giden kulak burası bak. Şu anda gördüğüm yer yakına getiriyor. Ha burası ta o yan doğru gidiyor.
Çoğu kıştır azı yaz. Yaylalar
Ey gidi Mahmut abi.
Erzurum yakşı
Şu anda kendimi zor tutuyorum. Ağlamak elden gelmiyor. Ağa amca, Derviş emmi, rahmetli dedem, bizler Gülbeg amcalar buralarda az mı ot yapardık, saman doğru ekim biçerdik. Ha bu yola yenişi gittiğimiz zaman bak öküz arabasının odunu düştü dayak diye dedim, öküz arabasının odunu düştü. O bana dedi ne, ben dedim odunu dayak, beni dövdü, adını diyeceğim. En sonu ben de dayak dedim, kurtardık. Ha, dayağın düştüğü bölge bura. Gülbeg amcam.
Oradan da eski alandan da köyün görünüşü. Tuzlu su.
Ulan gelin görün.
Burada Küçük Hacı dedenin tarlası, sürülmüş olan yer. Ha şu. Ha burası. Mezreler. Ey gide gide gide. Burası da çayın dibindeki Hafize Mimgil'den aldığımız tarla. Şu ağacın dibinde hep çay içerdik. Yani bu tarla bizim işte. Buradan doğru büyük tarlaya doğru giden tarla. Bu da Mahmud Emi bizim tarlanın oradan bir şeyler topluyor. Ha bu tarladan az mı yoğurt yedi şunun dibinde. Şu sırtın orada tapanı dağıttık. Gülbeg amcam Neşet'inden beni dövdü. Bunu tez yapın. Neşet bana dedi ki gel emoğlu bunu bağlayak ağaca. İpinden koyak gidek kurtlar yesin. Gene benim vicdanım elleyemez. Dedi ki amcam köye gelir korkusuyla adam açtı o ağaçtan. Yoksa bağlasaydı kurtlar emicemi yemişti. Tapanı niye dağıttı diye bizi yani ne biçim dövdü. Yani yerde sürünecek şekilde dövdü. Bu tarla bizim tarla işte. Tam şurada dövdü ha. Şurada. Taşların orada tapanın başını verdi. Tapanın başı takıldı taşa dağıldı. Ne yapalım? Çocuk daha 7, 8, 9 yaşlarında yok. Ah. Gidelim. Bu da gözelerden gelen su. Bunun akışına bak mübarek suyu. Ve gözeler yukarıya giden dere işte. Bizim köyün çayını evinden geçen su bu işte. Ha Mahmud Hanım.
Bura. <laughs> Ey efendiler. Bura nere bilir misin? Burası Çalganın ağzından aşağı Davukçil'in Armutlu.
Bu dayandığımız yerde rahmetlik Behzat dayıcının aldıkları tarla. Tamam mı? Valla ben daha bir şey söyleyemiyorum. Burayı gördüysen seni merak basın. Ağlayacağım gel. Hiçbir şey söyleyeceğim yok.
Kendimi zor tut.
Dersen yine gel şimdi ya.
Bizim Hafiz Hamza'dan aldığımız büyük tarla da burası. Eşedinden çift yapıyoruz. Önde ben, peşime Neşet. Öküzün demir, sabanın demiri çıkmış. Peşime geliyor. Benim gittiğim Hagos'tan geliyor. Gübek Hamzam Neşet'i dövdü, demir nerede? Ne bileyim demir nerede? Aradı bir daha tarlayı sürdük, demiri buldu şu tarla işte. Abi bu tarla. Hafiz Hamza'dan aldığımız büyük tarla. Onun altındaki ufak tarla da bura. Tam burası.